Selamünaleyküm. Böyle çok yorucu bir günün sonrasında bizlerle hemhal olmanın şerefini hepinize bahşettiğiniz için öncelikle Genel Başkanıma ve Genel Yönetim Kurulu'na şükranlarımı arz edeceğim bir tespitle başlamak istiyorum. Husus, e, milli iradenin istinadgahı olan bu teşkilatın bugün küresel emperyalizme karşı mazlum milletlerin ümidi bir teşkilat olduğunu görmüş olmanın tespittir. Bu, bu imkanı bize bahşeden, bu vizyonu bize bahşeden Genel Yönetim Kurulu'ndaki bütün başkanlarıma şükranlarımı arz ediyorum. Allah razı olsun, berhudar olunuz. Evet. Mehmet Akif İnan davasının davacıları. Esselamu Aleyküm. Hakkı tavsiye edip teşvik eden ve inşa eden, şerri tenkit edip ve imha eden bu kutlu davanın mensupları. Esselamu Aleyküm. Merhaba, merhaba. Değerli dava arkadaşlarım, Eğitim Bir Senimizde yıllarca okul, iş yeri temsilcilikleri, ilçe yöneticilikleri, şube yöneticilikleri, burada da Latif abinin iki dönem yardımcılığını yapmış olmanın şerefini taşıyorum. Ardından da İkinoğlu, Konya İkinoğlu Üniversite K Y K şubemizin şube, kurucu şube başkanlığı görevi ve şube başkanlığı görevlerini ifa ettim. Şimdi de buradan siz değerli delegasyona Genel Yönetim Kurulu'nda mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı olarak görev yapmak isteğimi takdirlerinize sunuyorum, arz ediyorum. Sendikamızın altıncı Olağan Kongresi için Genel Başkanımızın uzun bir istişare dönemi geçirildi, tamamlandı. Genel Başkanımızın yapmış olduğu istişareler sonucunda mevcut yönetim kuruluyla devam etme kararı alındı ve bunu deklare etti hepimize. Genel Başkanımız da dahil olmak üzere Genel Yönetim Kurulu'ndaki tüm dava arkadaşlarımın samimi gayretlerini, fedakarane çalışmalarını tespit ettik ve bunu ifade etmek bir hakkın teslimi açısından elzemdir, mecburuz buna. Buradan birazdan ifade edeceğim her hususu Genel Başkanımızla da, Genel Yönetim Kurulumuzda da istişare ettik ve istişareler sonucunda bu noktaya geldik. Şimdi bu çerçeveyi sendikamızın en üst karar organı olan Genel Kurulumuzun takdirlerine sunacağım ve sizlerin vicdanlarına havale edeceğim.
Değerli delegasyon, kıymetli şube başkanlarım, üniversitelerin dilini, hassasiyetlerini, önceliklerini, sorunlarını tespit, bir söyleme dönüştürmek ve bir çözüm önerileri geliştirme noktasında Genel Başkanımızın da dahil olduğu Genel Yönetim Kurulumuzun zorlandığına dair tespitim inşallah bir nezaketsizlik olarak addedilmez. Ama bunu söylemem, istişareye verdiğim önemin, atfettiğim değerini ve en önemlisi de böyle bir kutlu davanın mensubu olmamın gereğidir. Mecburum, ifade etmek zorundayım, arz ederim. Formasyonları gereği, öğretmen kökenliyiz. Formasyonlarımızın gereği olarak üniversitenin, akademinin girift, karmaşık, çok yönlü, nevi şahsına münhasır ve en önemlisi de kültürünün çok farklı olduğu üniversitelerde özgün bir dil oluşturmanın zorluğu açıktır. Ayrıca ait olduğumuz misyonun yıllarca üniversitelerden uzak tutulmuş olması da burada bir faktördür. Bu nedenle bu ilişkilerin doğasını bilen, akademinin iç dinamiklerini bilen, akademinin jargonuna sahip olan bir üniversite başkanımızın Genel Yönetim Kurulu'na dahil edilmesinin faydalı olacağını arz ettik, değerlendirdik. Genel Başkanımız da, Genel Yönetim Kurulu'ndaki bütün başkanların da dikkatlice dinlediler, not ettiler. Ne yazık ki çözüme matuf bir icraata yansımadı. Keşke olabilseydi. Bu çerçevede Sayın Genel Başkanım, değerli Genel Yönetim Kurulu üyelerimiz, başkanlarım ve değerli delegasyon, Genel Yönetim Kurulu'nda görev yapan tüm dava arkadaşlarımın dört yıl içerisinde, süreç içerisinde çok nitelikli bir hizmet ifa ettiklerini açık yüreklilikle söyleyebilirim. Allah razı olsun. Ancak kadro oluşturma geçmişteki hizmetlere göre değil, sendikamızı gelecekte bekleyen muhtemel senaryolara göre yapılandırılması lazım. Biz, biz bu kadro değişimini onore ederek, hakkı teslim ederek ve en önemlisi vefanın İstanbul'da bir semt adından ibaret olmadığını hissettirerek yapabiliriz.
Kaldı ki bu teşkilat, bu Genel Yönetim Kurulu sendikamızı zirvelerden yeni ufuklara, bu kongrenin mottosu da yeni umutlara taşıyacağını biliyoruz. Taşıyacağına da inanıyoruz. Ne yazık ki Genel Başkanımız bizim bu değişimin bizi taşıyacağı riskleri almak istemedi. Takdirleridir. Saygı duyuyoruz, değer veriyoruz. Bu kararı ile de Genel Başkanımız kadim değerimiz vefayı ne kadar içselleştirmiş olduğunu aynen yakin şahit olduk. Elhamdülillah. Bizim bu adaylığımız yalnızca Genel Başkanımızın, Genel Yönetim Kurulumuzun değil, teşkilatımızın da önünü açacak ve en önemlisi Eğitim Bir Sen sadece bir sendika değildir diyen mazlum, bugünkü sabah gördüğümüz mazlum milletlere ümit ışığı olacak, önünü açacaktı. Hayırlısı. Genel Başkanımın değerli refiği, değerli abim, Mithat Başkanım, Mithat abim, büyük hizmetler ifa ettiniz. Bugün doğru bir duruş sergi, sergileyerek de Genel Başkanımın yanında yer aldınız. Yarın da nasipse bu delegasyon görevi yine size tevdi ederse yine ağabeyimiz olarak, başkanımız olarak hizmet edeceksiniz. Yok, eğer sizlerin takdiriyle görev bize tevdi edilirse Müslümanın en sert imtihanı olan riyaset imtihanını kazanmış olmanın onurunu taşıyarak ve bize de buna şahitlik etmenin şerefini bahşederek sabahki programlarda gördüğüm İrfan Coşkun ağabeye yaptığımız gibi hep hayırla yad edeceksiniz. Allah razı olsun. Evet, değerli delegasyon, hepimiz belli bir eğitim sürecinden geçtik, belli bir beslenme kaynaklarına sahibiz. Bu beslenme kaynakları bize şunu öğretti: yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişme. Sayın Genel Başkanım, biz yolda bulduklarınızdan değiliz. Bu yola sizinle beraber çıktık. Bu yolda sizinle beraber taçlandık. Ve inşallah bugün bu salonda, bu ihtişamlı salonda, bu muhteşem delegasyonun iradesiyle inşallah sizinle beraber taçlanacağız. İnşallah diyorum ve vereceğiniz her türlü kararın Rabbim hayırlara tevdi etmesini niyaz ediyorum.
Bizim adaylığımız, eğitim hizmet kolunun tüm paydaşlarının dahil olduğu, bu çerçevede de üniversitelerin sorunlarına da odaklanacak bir temsile ihtiyacımız var. Sizlerin takdiriyle bizim bu adaylığımız Eğitim Bir Sen'imizi yüksek öğretim kurumlarında da yetkin kılacak, müktedir kılacaktır. Bu Eğitim Bir Sen'imizin eğitimin tüm alanlarını kuşatıcı eğitim çalışanları sendikasına dönüşümünü de mümkün kılacaktır. Yönetimde çoğulculuk ve temsilde adalet de tesis edilmiş olacaktır. Değerli dava arkadaşlarım, biz aday olurken iki alanda önemli eksiklik görmüştük. Bizi bu iki eksiklik bu alanda inisiyatif almaya mecbur bıraktı. İnisiyatif almak zorunda kaldık, aldık. Bu eksikliklerden ilkisi üniversitelerimizin önümüzdeki dönemde devasa büyüklüğe ulaşacak olan personel sayısı ve bu dev insan kaynağının devasa sorunları. İki istatistik veri ile bunu ifade etmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın personel sayısının dörtte biri kadar bir personele sahip olan üniversitelerimizde üye sayımız ne yazık ki on ikide bir mesabesinde. Yani iki bin on sekiz Mayıs mutabakatlarında üç yüz doksan bin Milli Eğitim'de görev yapan üyemiz, dava arkadaşımız vardı. Üniversitelerimizde K Y K dahil otuz bir bin, bunun da altı binini son K Y K düzenlemesiyle kaybetme durumunda karşı karşıyayız. İnşallah bu konuda bir çözüm üretilir. Son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı'nda yirmi beş otuz bin bandında öğretmen alınırken, personel alınırken önümüzdeki dönemden itibaren geçen yılda dahil olmak üzere üniversiteler yılda yirmi yirmi beş bin, yirmi yirmi beş bin yeni akademisyen idari personel alacaktır. Önümüzdeki dö-, dönemde doğru bir strateji, doğru bir dil, doğru bir temsil ile motive olmuş üniversite teşkilatları ile senede yirmi bin üye üniversiteler için hayal bile değildir. Yalnızca geçen yıl altı bin üye yapabildiğimiz, bir önceki yılda on sekiz bin üye yapabildiğimizi düşündüğümüzde o bu yirmi bin sayısının yalnızca üniversite teşkilatları için ne kadar büyük bir sayı olduğunu siz delegasyonun takdirlerine sunuyorum. Özetle, Eğitim Bir Sen için iki bin on dokuz iki bin yirmi iki döneminin çılgın projesi üniversiteler olmalıdır. Bu bize hem sayısal yetkinlik, hem siyasal etkinlik, hem de kültürel hegemonyanın tesisi imkanını sağlayacaktır.
Ayrıca sendikalaşma oranları bakımından da Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir doygunluğa erişmiş olduğumuz bir gerçektir. Üniversitelerin tamamındaki bu bakir alanda dikkate alındığında bizim bu tezimizin ne kadar haklı ve makul olduğunu delegasyonun vicdanında tecessüm ettiğini umuyorum inşallah. İkinci eksiklik alanımız ise sendikamızın mali yönetim boyutundaydı. Daha doğrusu sendikamızın gelirlerinin genel merkez şube paylaşımındaki mutlak eşitliği, adaleti tesis edemeyeceği gerçeğinde saklıydı. Bunu iki yıldır, uzun iki yıldır bütün başkanlar kurulunda, başka fırsatlar bulduğumda hem genel yönetim kuruluna hem de başkanlarımıza arz etmiştik. Son tüzük değişikliğiyle, tam metin elimizde olmasa da tüzük değişikliğiyle burada önemli ölçüde ilerlemelerin olduğunu görüyoruz, takdir ediyoruz ve bunun arkasındaki mimar olan Mithat Başkanıma da hususen şükranlarımı arz ediyorum. Mithat Başkanım, Allah razı olsun. Burada başkanlarıma ifade ettiğim, sizlere de şimdi ifade etmek istediğim hususu aynen sizlere tekrar etmek istiyorum. Ardından da mali işlemlerle ilgili boyutu geçmek istiyorum süreyi etkili kullanabilme adına. Başkanlarıma şunu söylemiştim. Var olma mücadelesi veren üniversite teşkilatlarımızı sayıların dar çerçevesinden değerlendirmeyelim. Mali hususlarda üniversite teşkilatlarına pozitif ayrımcılık yapalım derken şuna şahit olduk. Üye sayısı iki bin beş yüzün altındaki yaklaşık altmış bin şubemizde, üye sayısı bin beş yüzün altındaki şubelerimizde neredeyse faaliyet icra edilemeyecek bir boyutta olduğunu gördüm. O pozitif ayrımcılığı küçük şubelerimiz nezdinde yapılması hususunda burada özel bir talepte bulunacaktık. Ama bunu zaten tece- tecessüm ettirmişler, gerçekleştirmişler. Bunun için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Burada bunu en derinden yaşayan bir şube başkanı olarak, bu profesyonelliğin bu sendika için ne kadar gerekli olduğunu bilen bir şube başkanı olarak ve o mali imkanların kıtlığının, ki bu konuda Genel Yönetim Kurulu'nu hakikaten Konya Şubesi'ne çok özel bir e, çaba gösterdiler, çok yardımcı olmaya çalıştılar. Bunu hususen ifade etmem lazım. Ama buna rağmen çektiğimiz o ekonomik sıkıntılar, yani profesyonel olmak mı yoksa sendikal faaliyet sürdürmek mi ikileminden bizi bu dönemde kurtardıkları için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun.
Burada bir hususu ifade etmem lazım. Mali yönetimde adaleti tesis edecek bir modeli kurgularken, üye sayısı az olan şubeler desteklenirken, büyük şubelerimiz için de bir hareket serbestiyesini planlamamız lazım. Bunu yaparken de amme vicdanını yaralayacak uygulamalara filtre olacak araçları da takip etmemiz gerekiyor. Ve önümüzdeki dört yıla dair söylemek istediğim nihai olarak şey, Erol Başkan'ın ilk olarak iki ay kadar öncesinde aradığı da kurduğum cümleler. Erol Başkan'ın o zaman tabii bizim Genel Yönetim Kurulu'na adaylık gibi bir düşüncemiz yok. Daha çok Genel Başkanımıza ve Genel Yönetim Kurulu'na üniversite temsili noktasında üniversiteye dair Genel Yönetim Kurulu'nda bir merkezi aklın oluşturulmasına dair bir çalışma grubu oluşturulmasına dair taleplerimizi bu çerçevede konuşurken Erol Başkanımız Genel Yönetim Kurulu üyeliği için aradığında önce hangi sekreteriye aday olacağını sordum. Dedi ki şimdilik değerlendirmedeyim dedi. Ardından da Erol Başkanım izninizle telefon görüşmesini aktarıyorum, hakkınızı helal edin. Ben de şunu söyledim. Bana oy verecek misiniz dediğinde başkanım ben şu çerçevede değerlendiririm dedim. O görevi ifa eden arkadaşımız ile sizi mukayese ederim. Hanginizin sendikamızın yarınlarına daha çok bir şey katacağını düşünürsem ona hiç tereddüt etmeden oy veririm. Bu siz de olabilirsiniz. Diğer genel başkan yardımcımız da olabilir diye ifade etmiştim. Kaderin cilvesi ki bugün şimdi aynı cümleleri ben size kuruyorum. Evet. Sizlere bana oy verin demiyorum. Mukayese edin, değerlendirin. Bir seçeneğiz yalnızca. Bir rakip değiliz. Biz kardeşiz. Bir davanın müntesipleriyiz. Cennette köşk komşusuyuz Allah'ın izniyle. Onun için bunu bilerek söylüyorum. Biz rakip değiliz. Seçeneğiz yalnızca. Sizden istirhamım da bizi değerlendirirken sendikamızın yarınları için bizim bir şey katacağımızı düşünüyorsanız takdirinizdir. Bizim bir şey katamayacağımızı nefsi düşündüğümüzü değerlendiriyorsunuz. Takdirinizdir başımızla beraber. Son olarak İmam-ı Azam aklı hayır ile şer arasında ayırt etme melekesi olarak tanımlamış. Sonra bu tanımını geliştirmiş ve iki hayır arasında en hayırlısını ayırt etme melekesi olarak tanımlamıştır. Ben biliyorum ki Hazreti Ebu Bekir'in o halife seçildiğindeki ben sizin en hayırlınız değilim sözündeki gibi biz sizin en hayırlınız değiliz. Kadro bizden çok daha iyi. Ama görev tevdi edildiyse ifa edeceğiz inşallah. Ve sizlerden istirhamımız, lütfen vicdanınızla, irfanınızla bu ehli faris kadronun bunda doğru karar vereceğine inanıyor ve hepinize emanet edebilecek en güzel şey. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Allah razı olsun.
Şenol Başkan'a teşekkür ediyorum. Değerli teşkilat.